Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. İlk yarı golsüz berabere tamamlanmıştı. Nathan Ake. Şimdi hücum bölgesinde fırsat bulma çabasındalar. Top uzaklaştırılıyor. Ve topu ağlara gönderiyor. Açılışı yapıyor.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz.
Goal for the hosts, number 5.
Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Ve ilk gol atıldı. 1-0. Topu yüksekten gönderiyor. Şimdi beraberlik golü gelebilir. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Van Dijk. Şimdi De Vrij. Nathan Ake. Frenkie de Jong topu alıyor. Lang. Xavi Simons. Topu üstten dışarı gönderiyor. Ve top uzaklaştırıldı. De Vrij. Lang. Son derece sert bir şut denemesiydi. Ancak isabet yok.
Hedefi açık ara ıskalayan bir şut oldu.
Frenkie de Jong. Lang. Gakpo topla buluştu. İyi bir kurtarış fakat pozisyon devam edecek. Hollanda farkı ikiye çıkarmak için geliyor. Korner kullanıyorlar. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Mücadelede normal sürenin son 20 dakikasına giriyoruz. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek.
Ve bu pas rakibe gidiyor. Gakpo. Xavi Simons. Şut fırsatı var. Gol! Şimdi iki farklı öndeler.
İşte nefis golün tekrarını izliyoruz.
Goal for the hosts, number 7.
Kendi başına topu alıp epey uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü. Daha sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 10 dakika. Xavi Simons. Bir anda kontra fırsatı yakaladı. Ve top ağlara gidiyor. Maçın bitiş düdüğü öncesinde farkı tam 3 gole çıkarıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim.
Goal for the hosts, number 18.
Çok uzun bir süre boyunca tamamen tek başına ilerledi. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından topu ağlara göndermeyi başardı.
Mücadelede artık son dakikalara giriyoruz. Bu farkın kapanması artık hiç kolay değil. Frenkie de Jong. Lan. Pası kesti ve topu takımına kazandırdı. Gakpo mutlak fırsat buldu. Kaleci geçit vermedi ama top oyunda. Hiç istediği gibi bir voley olmuyor bu.
Çok farklı bir şekilde kaçırdı.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Ve topu uzaklaştırıyor. Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Konuk takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Please remember there'll be a 15-minute delay at the end of the game to allow the visiting supporters to leave safely.
Rakip kendilerinden daha üstündü. Bunun neticesinde ağır bir mağlubiyetle karşı karşıya kaldılar.
Thank you.